Evet, Safranbolu turundan herkese merhaba. Bugün Safranbolu turunda ilk durağımız Yörük Köyü. Yörük Köyü isminden de mütevellit Yörüklerin kurduğu bir köy. Ve şu an biz Filiz teyzenin evine geldik. Çok meşhur bir Filiz teyzemiz var. Onun evine geldik, onu ziyaret ettik. Ardından köyümüzü gezdikten sonra da merkeze doğru yola çıkacağız. Bugün ikinci durağımız olarak Safranbolu'nun meşhur cam terasına geldik. Cam teras nerede derseniz Tokatlı Kanyonu'nun üzerine yapılmış Türkiye'nin ilk cam terası diyebiliriz. Muhteşem bir doğası var. Buraya geldiğinizde şu ortamı, şu doğayı tatmalısınız. Şu an üçüncü durağımız olarak Hıdırlık Tepesi'ne geldik. Hıdırlık Tepesi'nde Safranbolu'yu muhteşem bir şekilde kuş bakışı görebiliyorsunuz. Mutlaka ve mutlaka Hıdırlık Tepesi'ne gelmeden Safranbolu'dan ayrılmayın. Son durağımız da Safranbolu'nun eski çarşısı oldu. Safranbolu Çarşısı'nı gezerken karşınıza birçok Osmanlı eseri çıkacak. Bunların başında Köprülü Mehmet Paşa Camii'ni gezmeden geçmeyin derim. Haricinde Cinci Hamamı, Cinci Hanı, bütün Safranbolu'yu sarmış cumbalı evleri, tekkeleri, hamamları, birçok kültürel mirası bir arada bulabilirsiniz. Safranbolu turunun sonuna geldik. Eski çarşıda kahvenizi içerek, rahat rahat dinlenerek bütün Safranbolu'nun tadına varmış oluyorsunuz. Mutlaka Safranbolu'ya geldiğinizde, gezdiğinizde bu söylediğim yerleri de gezmeyi unutmayın.